Dur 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 dur. Bir dakika. Lütfen hanım, lütfen hanım.
Efendim lütfen.
Çok affedersiniz lütfen hanım. Acaba bugün Fadime'yi gördünüz mü?
Yo maalesef lütfen bugün hiç karşılaşmadım.
Gonca Gül Hanım, Gonca Gül Hanım.
Efendim usta.
Acaba bugün Fadime'yi gördün mü?
Ya sabahtan beri evde ders çalıştım. Daha yeni çıktım, nasıl göreyim?
Yani görmedin mi?
Görmedim abi ya. Zaten bu sınavlardan önümü görmüyorum vallahi.
İyi, Allah kolaylık versin.
Sağ ol usta.
Hey. Yürü gidelim kardeşim.
Hey George, versene borç.
Aa, Temel abi, Temel abi.
Dur bakalım.
Temel abi sen Fadime ablayı mı arıyorsun?
Hı.
Biz hiç görmedik Temel abi.
Şoför bey biraz da böyle git bakalım.
Ha bu televizyona sınır yaptım minik etem. Yema mema unuttum da.
Niye kızdın televizyona Fadime?
Niyesi var mı? Bok yeni makinesi iyice bozulmuş. Tamirci Sedat kaç saat uğraştı yapamadı onu. Değil ki bu adam olmaz.
Yapma ya, yani düzelme ihtimali yok muymuş?
Aa,
Demek yeni bir televizyon alma zamanı geldi.
zamanı mıdır değil midir bilmiyorum. Neden dersen babacığımın para durumunu bilmiyorum.
Doğru ya, belki muhtar bey şu anda.
Fadime! Fadime! Fadime oraya mısın? Ben de seni arıyorum. Yanaş şöyle daha. Fadime nereyesin? Yanaş. Yanaş şöyle daha. Hı.
Niye arıyorsun ula beni? Ben evden kaçan uşak mıyım ula? He? He?
Fadime sakin ol Fadime.
Fadime, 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 Fadime. Tellal mısın ula sen? Ne bağırıp duruyorsun ula?
Bak buraya sana ne aldım. Yepyeni televizyon aldım. Artık sinirlenmeyeceksin. Al, ha bu senin.
Ula! Ha bunu kabul edeceğimi düşündün he mi?
He, ne var bunda?
Ula sen ne et kafasın? Ben böyle bir hediyeyi alır mıyım senden?
Almaz mısın?
Anlam tabii, manyak kılçuk. Nişanlın mısın, kocan mısın? Nereden çıktı ula bir hediye?
Ne? Yok, bu hediye değildir.
Ya ne dur?
Emanettir. Senin televizyon yapılana kadar kalsın sende, ben sonra gelir alırım.
Ha bak o zaman olur. Sen de karşı çıkma Fadime.
He de kız, yok bunda bir kötülük.
Çek elini.
Çektim elimi. Kabul de, çok heves ettim.
Tamam tamam. Yeni televizyon alıncaya kadar kullanır sonra verirsin.
Manavcı doğru değil. Al bunu kullan da.
Babacığıma sormam lazımdır da.
İyi iyi. O zaman hatta arabaya gidelim muhtara.
Dur ula, aldıklarım oraya kaldı kaybana kalasıca.
Al Fadime al.
Al al. Yürü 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 yürü.
Sağ ol, hadi eyvallah.
Geç böyle.
Tamam hadi bakalım.
Ay, ay.
Şoför dayı yürü. Muhtarlığa gidiyorum.
Güle güle.
Temel abi bu adrese gitmiştir muhtarın kızını görmeye.
Sağ ol kaptan.
Size sağ olun memur bey. Lakin ne sebepten arıyorsunuz onu merak etmişimdir da.
Bu televizyon faresi ona mal satmış. Hadi hayırlı işler.
Size de memur bey.
Yürü hadi.
Uy Temel, yine ne altlar karıştırdın.
Parasını verdim, satın aldım. Neden sebep? Fadime iyi seyretsin diye. Lakin istemeyeyim muhtar amca.
İstemez tabii evladım. Böyle hediye olmaz. Kim bilir kaç para verdin buna.
Parası mühim değil.
Niye ola? Çok mu zenginsin?
Dedim ha hediye olmasın. Kabul. Siz televizyon alana kadar sizde kalsın. Sonra bana geri verirsiniz.
E işte, o biraz kafam yattı babacığım.
He, hediyeye kafası yatmadı da ödünç vereyim sonra alırım deyince ses etmedi.
Yalan deme. Gidip bir babacığıma sorayım dedim.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani bunu bir müddet için bize vereceksin. Sonra biz yeni televizyon alınca geri alacaksın.
He, aynen öyle. Maksat bu kız doğru dürüst televizyon seyretsin.
Niye beni bu kadar düşünüyorsun? Sen benim babam mısın?
Şşt, baban oraya dur.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Oturun bakayım şöyle. Geçin.
Seçtik. Allah Allah. Heh. Ay. Ah.